Sattık canları, sattık Allah'a. Dünyadan vazgeçtik biz, durduk kıyama. Vallahi izzet bir tek imanda. Biz olmasak da yürür gider bu dava. Vallahi izzet bir tek imanda. Biz olmasak da yürür gider bu dava.
Muvahhidiz biz, böyle bilin siz. Fil ordularınıza ebabilleriz. Dönüp tarihe bakın geçmişe. Bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz. Dönüp tarihe bakın geçmişe. Bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz.
Sona erilecek yayılan fitne, İnanın özgürlük gelir ümmete. Kararlı adımlar sergilenirse, yardım edecek Allah cennet ehline. Kararlı adımlar sergilenirse, yardım edecek Allah cennet ehline.
Muvahhidiz biz, böyle bilin siz. Fil ordularınıza ebabilleriz. Dönüp tarihe bakın geçmişe. Bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz. Dönüp tarihe bakın geçmişe. Bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz.
Sabırlar sınanıp zulüm artarken, tek bir düşmez Müslümanların dilinden. Ödün verilmez şahsiyetlerden, küfre rıza gelmez asla imanlı kalpten.
Ödün verilmez şahsiyetlerden, küfre rıza gelmez asla imanlı kalpten.
Muvahhidiz biz, böyle bilin siz, fil ordularınıza ebabilleriz. Dönüp tarihe bakın geçmişe, bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz. Dönüp tarihe bakın geçmişe, bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz.
Göreceksiniz, beklemekteyiz, duyulacak hakikatin o gür sesleri. Hakim olacak İslam düzeni, doğacak her bir yerden tevhid güneşi. Hakim olacak İslam düzeni, doğacak her bir yerden tevhid güneşi.
Muvahhidiz biz, böyle bilin siz, fil ordularınıza ebabilleriz. Dönüp tarihe bakın geçmişe, bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz. Dönüp tarihe bakın geçmişe, bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz. Dönüp tarihe bakın geçmişe, bitmedik hiçbir zaman, bitmeyeceğiz, bitmeyeceğiz.